Değerli dostlar, adettir iki bin yirmi üçte bizi neler bekliyor adlı bir video çekmek. Şimdi ilk sıraya neyi koyarsınız diye bana soruyorsunuz. Ben de diyorum ki F otuz beşlerden vazgeçtik, kalan bakiye için F on altılara gidiyoruz vesaire. Oradan da bir yeşil ışık geliyor ama bu derecelendirme kuruluşları tavşana kaç tazıya tut yaparlar, haberiniz olsun. Böyle riskler varken iki bin yirmi üç yılında yapacağımız belki en dikkatli hareket, diğer gelir gider dengesinde eğer açık vermeye başlarsak o zaman eski borcu kapatmak için yeni borç alırız ama üstüne fazla para kalmaz. Yani bir sarmalın içine gireriz. Anlaşıldı ki böyle bir intiba verdirilmeye de çalışılıyor. Ondan Türkiye'nin tabii kendi dertleri var. E, bu dertlerinden de sıyrılması, yani onun bunun şunu söylediğiyle değil, bizim çalışmamızla olacak. Değerli dostlar, adettir iki bin yirmi üçte bizi neler bekliyor adlı bir video çekmek biliyorsunuz ama bunu yani haybiyeden yapmak istemiyorum tabii. Dolayısıyla elle tutulur bazı riskleri sizler için değerlendirdim. Ancak iki bin yirmi üçün içine girdiğimizde, e, daha da derin değerlendirmelerde bulunacağım. Şimdi ilk sıraya neyi koyarsınız diye bana soruyorsunuz. Ben de diyorum ki Türkiye için bile bu Rusya-Ukrayna çatışmasının alacağı yön oldukça önemli. Tam ortasındayız. Bir denge siyaseti yürütüyoruz ama, e, Putin'in artık bir geri çekilmesi oradan gerekiyor. Bu geri çekilmeyi de öyle sabahleyin kalktım geri çekiliyorum diye yapmayacak. Bir, e, onurlu geri çekiliş şansı vermek lazım ya da böyle bir seçeneğin bir anda ortaya çıkması lazım. Bunu diplomatik olarak Türkiye'nin bu konuda bir katalizör görevi gördüğünü anlıyoruz ama velev ki bunlar olmadı, bir talihsizlik oldu, sürtüşme başladı. O zaman Rusya'nın Ukrayna'nın tamamını işgal etmesi bile söz konusu olabilir. Herhalde krizin başlarında bunlar konuşulduğu zaman herkes yok canım olur mu öyle şey vesaire diye bir değerlendirmede bulunuyordu. Ancak şunu net olarak söyleyebilirim ki Topkapı Üniversitesi'nde geçen ay Banu Dalaman Hoca'nın e, moderatörlüğünde önemli bir toplantı gerçekleştirildi. E, Cambridge'den hocalar dahil katıldı. Bu online görüşmede ben dayanamadım, sordum. Rusya Ukrayna'yı işgal eder mi diye. E, işte önemli hocaların e, bir kısmı teorik açıdan imkan var ama lojistik açısından çok zor bu işler. Ama hani dediğim gibi teorik açıdan mümkün olan her zaman pratik açıdan da mümkün olabilir diye cevaplar verildi. O yüzden herkesin bu riski göz ardı etmeden e, yola o şekilde devam etmesi gerekiyor. İkinci risk ne?
Bence Türkiye'nin kredi notunun C seviyesine indirilmesi olur. Pek de yakınız oraya. Yani B'nin en aşağısına geldik neredeyse. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile aramız düzeliyor gibi gözüküyor. Yani F otuz beşlerden vazgeçtik, kalan bakiye için F on altılara gidiyoruz vesaire. Oradan da bir yeşil ışık geliyor ama bu derecelendirme kuruluşları tavşana kaç tazıya tut yaparlar, haberiniz olsun. Yani bir tarafta Amerika der ki tamam biz buradan yumuşatıyoruz, siz oradan siz oradan vurun derler ve bu çok oldu, bunu kimse darılmasın. Ha, hani Türkiye'nin hani nasıl diyeyim iktisadi parametreleri düzgün mü? Hayır, birçoğu kötü ama e, yani C seviyesine indirmek için de yani yani biraz abartmak lazım ama sonuçta buraya doğru geliyoruz. Çok yakınız. E, böyle bir şey olursa biliyorsunuz e, portföyler ve büyük fonlar kendi iç tüzüklerinde C seviyesine inmiş bir yere para göndermedikleri gibi e, oradan bir de para çekerler. O yüzden buna dikkat etmek lazım. E, zaten Türkiye'de çok fazla para kalmadı ama en azından böyle bir sermaye piyasalarına para akışı var. İşleri iyi giderken yanlış olur. Üçüncü risk unsuru ihracat. Neden? Rekorlar kırıyordu. Övünüyorduk ihracatımızla. Hala da övünüyoruz ama Avrupa Birliği gibi çok büyük bir pazar. Biz de yüzde elli oraya satıyoruz. Orada sipariş düşüşleri başladı ve bu şekilde devam ederse cari açıkla alakalı ciddi bir problemimiz olacak. Çünkü enerji ve emtia fiyatlarında yükselişler dalgalanarak devam ediyor. E, arada düşüşler oluyor ama sonra tekrar toparlanıyor. Mesela geçen hafta rekor kıran tarım ve diğer emtialar, emtia var. E, ondan sonra tarım emtiasına baktığınız zaman orada fiyatlar dalgalanarak devam ediyor. Ana metaller ve enerji emtiada aynı durum e, devam ediyor. Şimdi ne olur? E, cari açık verirsek döviz kurları üzerinde baskı kurar. O yüzden o enflasyonun düşüşü konusunda oluşturduğumuz tezler sıkıntıya girer. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Dördüncü unsur diye sorarsanız kamu açıkları. Her ne kadar reel faizler düşük, negatifte ama emisyon yardımıyla da bankaları üzerinden yapılan borçlanma operasyonunda bir sınırı var. Yani, ya bu genişlemenin enflasyonist yan etkileri de var. E, dolayısıyla e, şimdilik tabii bunları düşünmüyoruz ama önümüze gelecek. Eğer faiz dışı açık vermeye devam edersek net borçlanma yapamayacağız. Ne demek olduğunu anlatayım. Faiz ödemeleri hariç e, bütçemizde diğer gelir gider dengesinde eğer açık vermeye başlarsak o zaman eski borcu kapatmak için yeni borç alırız ama üstüne fazla para kalmaz. Yani bir sarmalın içine gireriz. Buna da çok dikkat etmek lazım. Tabii ki beşinci ve en önemli unsur Nedir? Ee, seçim süreci. Ee, bununla alakalı bazı yabancı kuruluşlar senaryolar seslendiriyorlar. Sizlerin de WhatsApp'ına gelmiştir mutlaka, e-mailine düşmüştür. Ya şimdi her raporu da dikkate almıyorum. İskontolu okuyorum. Yani mevcut düzen devam ederse her şey kötü olacak, işte yarısı gider, yarısı kalırsa şöyle olacak, tamamen değişirse şöyle güzellikler olacak. Vallahi arkadaşlar ben çok itibar etmiyorum. Siz de fazla itibar etmeyin ama algı yönetimi açısından anlaşıldı ki böyle bir intiba verdirilmeye de çalışılıyor. Ondan sonra Türkiye'nin tabii kendi dertleri var. E, bu dertlerinden de sıyrılması, yani onun bunu şunu söylediğiyle değil, bizim çalışmamızla olacak. E, dolayısıyla kimseyi ayırt etmeden, kimseyi dışarıda bırakmadan topyekün hep beraber e, herkesin bir araya gelip e, çözüme dahil olması gerekiyor. Şimdi böyle riskler varken iki bin yirmi üç yılında yapacağımız belki en dikkatli hareket, konjonktürel olarak talep artışı yaşanan sektörlerde kapasite yatırımına gitmeden evvel çok dikkatli olmak. Çünkü bu bahsettiğim kamu açıkları ve borçlanma ihtiyacı öyle bir hale geldi ki e, bankalar üzerinden de yürütülen operasyonla e, devlet yüzde on birden daha düşük faizle borçlanıyor. Ama bunun üç katı kadar da özel sektör borçlanabiliyor. Yani bir dışlama etkisi var. E, demeyin öyle hani faiz, nasılsa enflasyon işte yüzde seksen dört, işte faizler otuz üç, oh ne güzel işte enflasyonun yarısından bile düşük. Öyle değil işte, öyle olmuyor işler. Önemli olan siz aldığınız faizden daha yüksek iş potansiyeli yaratabiliyor musunuz? Yani ciro içerisinde karınız ondan sonra ne durumda? Bunlara bakmak lazım. Dolayısıyla Ocak ayında kredi kampanyaları başlayacak. Ben oradaki faizleri merak ediyorum yani ne olacak diye. Tabii başka riskler de ilave edebilirim bunların üzerine. Yani ama şimdilik yani Türkiye'yi benim açımdan bakıldığı zaman en çok ilgilendiren e, riskler bunlar. E, bunlar da öyle kolay kolay üstesinden gelecek riskler değil. Bazıları bizden dışarıda seyrediyor. Mesela Rusya, Ukrayna elimizden geldiği kadar müdahil olmaya çalışıyoruz ama orada işte Putin diye bir insan var. Diğer tarafta Ukrayna'nın yanında da Batı dünyası birleşmiş durumda. Bakın Macaristan Ukrayna'ya yardımları veto etti. Şimdi Avrupa Birliği karar sürecinden dışlanma tehlikesiyle karşı karşıya. Dolayısıyla hani orada da hani Batı dünyasının kat'i bir kararı var. Putin'e artık bundan sonra hani fazla yüz verilmeyecek. Ee, onun neden? Çünkü yirmi birinci yüzyılda ben de katılıyorum aslında bir kısmına. Yani bu kafada bir yönetim olmaz. Canım sıkıldı bir yeri işte işgal edeceğim bilmem ne vesaire diye. Yani işgal ettiğiniz yerde böyle e, şey gibi karışıklık, hani failed state dediğimiz hani devletin çökmüş olduğu veya ondan sonra rogue state dediğimiz yani haydut devlet statüsünde bir yerde bildiğiniz normalde hani uluslararası karşılaşmalara katılan belli sanat etkinlikleri olan e, işte Avrupa'nın içinde sayılabilecek belli bir saygınlıktaki bir ülkeyi, kardeşim zaten sen eskiden bana aittin, ondan sonra bir de beni rahatsız eden şeyler yapıyorsun, ben şimdi seni işgal edeceğim falan dediğiniz zaman tabii işler başka yere doğru geliyor. Bence birinci riskimiz bu. Yani bunun moda olarak dünyaya yayılması olur. Ondan sonra hala bir Tayvan-Çin krizimiz var. Ondan sonra tamamen çözülmedi. Çözülmesi de beklenmiyor yakın vadede. Dolayısıyla herkesin bu sıcak çatışma veya savaş ihtimalinde göz ardı etmesi lazım. Diğer bütün unsurlar bahsettim. Zaten içinde yaşadığımız unsurlar. Onların da kolay kolay kısa vadede çözülmesini beklemiyorum. E, efendim hani benden şöyle bir şey du- duymayacaksınız. İşte gördünüz mü döviz işte şu kadar şuraya yükselecek ya da şuraya inecek vesaire. E, böyle bir şey yok. Hani gayrimenkul fiyatlarıyla ilgili soru soranlar da var. Hani benim bildiğim bir tek şey var. Gayrimenkul fiyatları e, yani öyle sertçe geri gelmiyor. Geri geldiği zamanlar oluyor ama e, özellikle İstanbul gibi, işte metropoller gibi e, metrekarenin çok kısıtlı olduğu yerlerde e, fiyat şişiklerinin, e, ondan şişmelerinin köpüğü hemen alınır e, ve tekrar yükselişe devam eder. O yüzden o kısa süreli e, fırsatları değerlendirecek insanlar lazım. E, onun için de cesaret, akıl, para e, hep beraber çalışacak. Yani bunlar üç tane unsurdan sadece iki tanesi varsa da doğru yatırım olmuyor. Bazen işte yatırım olmuyor. Bunu da altını e, çizmek istiyorum. Tabii e, çok e, eski zamanlardan çok düşük maliyetlerle mal elde etmiş olanlar varsa, döviz almış olanlar varsa onlar bir endişe taşımıyor ama e, bu yükselme trendlerinde hani son e, efendim istasyonda trene binmiş olanların endişesini anlayabiliyorum. E, ancak e, bu iş sabır işi. E, yani aldığınız e, herhangi bir gayrimenkulün son sahibi olmamak için e, fiyat e, onun hareketlerini çok yakından takip etmeniz gerekiyor. Bakalım ne olacak? E, yani yüksek enflasyon yaşayan bir ülkede öyle kolay kolay e, aktiflerin fiyatı düşmüyor. Ondan sonra e, faiz yükselişlerinin de e, enflasyonu durduracak gücü olup olmadığı konusunda soru işaretim var. İşte Arjantin, Venezuela bunların örnekleri, yani bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra onlar da kontrol altına tutmaya çalışıyorlar beyhude bir şekilde. Fakat başaramıyorlar. Enf- enflasyonda Arjantin'i geçmiştik geçen ay. Ondan sonra bu ay itibariyle birinciliği tekrar bizden geri aldı. Hani matah bir şeymiş gibi. Dolayısıyla her faiz yükselişinin enflasyonu düşüreceğini garanti edemeyeceğimiz gibi faizleri düşürüp de büyümeyi garanti altına almanın da çok mümkün olmadığını tekrar ederek hepinize iyi haftalar diliyorum.